Gazeteci Murat Yetkin, Avusturya'da ABD tarafından tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'ye iadesinin istenmesini ve Sedat Peker'in paylaştığı 5 dakikalık videoyu değerlendirdi. Korkmaz'ın iddialarının sorgulanmasının AKP iktidarınca istenmeyen yerlere gidebileceğini söyleyen Yetkin, yargının adım atmamasını da eleştirdi. Murat Yetkin'in yetkinreport.com'da kaleme aldığı Sezgin Baran Korkmaz yakalanır, Sedat Peker susturulurken Erdoğan gazetecileri başlıklı yazıdan bir bölüm şöyle. Sezgin Baran Korkmaz'ın Avusturya'da ABD tarafından tutuklandığının açıklandığı 20 Haziran günü Sedat Peker de Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratınca susturulduğunu duyurdu. İsteyen tesadüf desin, Türkiye'yi aylardır konuşturan Sezgin Baran Korkmaz konuşmaya ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gazetecileriyle etrafındaki çıkar ilişkilerini ortaya dökmeye başlayınca Türk yargısı devreye girmesi elbette gerekirdi. Ama girmediler. Girselerdi ola ki yeni isimler, yeni suç unsurları ortaya dökülebilir, uçları AK Parti iktidarınca istenmeyen yerlere gidebilirdi. Sedat Peker 5 küsür dakikalık son videosunu çekmek için dahi Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerinden izin aldığını açıkladı. En üst düzeyde suikast ihbarı olduğu için olduğunu söylüyor. Bu durumdan birkaç sonuç çıkarabiliriz. Birincisi, şu anda Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nin koruması ve kontrolü altındadır. İkincisi, ölümü göze aldığını ve dönüş biletini yaktığını söylemesine karşın video yayınlamak için Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerinin iznini almaktadır. Üçüncüsü, İçişleri Bakanı başta olmak üzere hakaret ve tehditlerle dolu söylemini bırakmış ve adeta Öcalan'ın 1999'da MİT-CIA operasyonuyla yakalandığında söylediğine benzer şekilde hizmete hazırım demektedir. 50 yıl sistemin içinde yer alıp sonra sistemde makbul bir kadının kefaleti ve onunla evlenmesi suretiyle yöneticilere sistemin açıklarını öğreten bir İskoç suçluyu örnek göstermesinin anlamı budur. Kendisi inkar etmekte ama anlaşılan dolaylı bir pazarlık sürmektedir. Tek taraflı anlamayın lütfen. Bu dolaylı hizmet teklifi sadece Erdoğan yönetimine ve Türkiye'ye olmayabilir. Peker'in kendisini sürgünde siyasi muhalif olarak gösterme çabası ve B planının herhangi bir ülkeden siyasi iltica almak olabileceği hesaba katılmalı. Dördüncüsü, şu anda Birleşik Arap Emirlikleri yönetimi, özellikle de Veliaht Prens Muhammed bin Zayed El Nahyan sadece Erdoğan'a değil genel olarak Türkiye'ye ve Türklere husumetiyle bilinmektedir. Ancak ülkelerin arası iyi olmasa da istihbarat servislerinin irtibatı savaş durumu dahil açık kalır. Bu tür dolaylı pazarlıklar genel olarak açık kanallardan, örneğin dışişleri üzerinden yapılmaz. Ortaya saçılan kirliliği temizlemek için MİT'in devreye girdiğinin ileride anlaşılması kimseyi şaşırtmamalı. Bir de şu var. Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatları müvekkillerinin Türkiye'de aranmadığını söylüyor. Peker ise Sezgin Baran Korkmaz hakkındaki soruşturma raporunun İçişleri'nin maliyenin kara para araştırmasına bakan Mali Suçları Araştırma Kurulu'na yani MASAK'a uyguladığı baskıyla değiştirildiğini öne sürmüştü. Peker'e göre bu aklama SBK'ya, görevi suçluları yakalamak olan İçişleri tarafından Erdoğan'dan yardım isteyen bir iş insanının 45 milyon dolar borcunu silmesi talebi sonrasında olmuş. Sezgin Baran Korkmaz ertesi gün Türkiye'den ayrılmış.
Soru şu, madem Peker hakkında yakalama kararı var ve madem Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Viyana'daki Ozan Ceyhun gibi partizan büyükelçi olmayıp çekirdekten yetişme diplomat olan Türkiye'nin Abu Dhabi Büyükelçisi Tugay Tunçer acaba Peker'in Türkiye'ye iadesini isteyecek mi?